İnsanlardan hiçbir beklentim yok. Şu fani dünya üzerine büyük hayallerim de yok. Allah'tan başka hiç kimseye verecek bir hesabım da yok. Beni yargılayacak O'dur. Onun dışında kimin ne düşündüğü umurumda bile değil. Bir can borcum var, o da her daim hazır. Zorlama değişmez bazıları. Çünkü onların kalpleri kötü. Kimseye de olmaz bir yararları. Ve sen bulaşmak istemesen de yine de sana bulaşırlar bir şekilde. Ve bulaşır zararlar. Bazıları bayılır.